Kışla kapısının önündeki fener eskiden de oradaydı, şimdi de orada. Orada tekrar görüşsek ya, dursak ya yine lambanın altında tıpkı eskisi gibi Lili Marleen. Tıpkı eskisi gibi Lili Marleen. İkimizin gölgesi sanki birdi. Birbirimizi nasıl sevdiğimiz kolayca görülebilirdi. Ve herkes yine görmeli bizi lambanın altında eskisi gibi Lili Marleen. Eskisi gibi Lili Marleen. Derken nöbetçi seslendi. Yat borusu çalıyorlar. 3 gün cezası var dedi. Hemen geliyorum yoldaş dedim ve sana veda ettim. Ah oysaki nasıl isterdim gelmeyi seninle Lili Marleen, seninle Lili Marleen. Yerinde adımların, zarif yürüyüşün akşam boyu parlıyordu. Ama beni unutalı çok olsa gerek. Bana bir şey olursa eğer kim kalacak lambanın altında seninle Lili Marleen, seninle Lili Marleen. Sessiz odalardan, yerin yatağından aşk dolu dudakların bir rüya gibi beni kaldırıyor. Sabahın sisi dağıldığında lambanın altında olacağım. Tıpkı eskisi gibi Lili Marleen. Tıpkı eskisi gibi Lili Marleen.